Abim geliyor anne. Ne, abim beni öldürecek. Ne?
Dur sakin ol Elif, ne yapıyorsun? Ne oldu?
Abim beni gebertecek.
Niye, ne yaptın yine?
Şimdi abim banyodayken ben odasında yatmak istedim. O yüzden odasında birazcık bilgisayarla oynadım. Birazcık da odasını karıştırmış olabilirim. Benim Lego'mu almış, onu geri de almış olabilirim, bozmuş da olabilirim. Her şeyi yaptım ve ne oldu?
Yani hak ettin kaçmayı.
Tam bilgisayar oynarken Minecraft abim pat.
Eyvah, şimdi gelecek bağırarak ya.
Anne beni saklaman lazım ve burada olduğumu söylememen lazım. Ecrin'e gittiğimi söylemen lazım.
Tamam, nereye saklanacaksın Elif? Orası olur mu? Şu koltuğun arkasına geç bence. Şu koltuğun arkası.
Burada, burada.
Geç geç geç.
Burada.
Tamam.
Elif neredesin? Şşş. Elif.
Saklan saklan.
Elif. Anne Elif Sinem nerede ya?
Ne yapacaksın oğlum Elif Sinem'e?
Ya odama girmiş, böyle bilgisayarla falan oynamış, bir şeyler yapmış ya.
Ne olacak ki, birazcık oynasın, ne olacak yani onu?
Ya oynamasın.
Oynasın oğlum, ne olacak ki, bir kere oynasın bilgisayarına.
Abi ben her seferinde söylemiyorum. Girmeyecek. İstemiyorum.
Tamam bir şey olmaz, ben söylerim ona. Elif Sinem Ecringil'e gitti.
Tamam ben Elif'in odasını şimdi yapacağım bilirim o zaman.
Hayır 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 Egemen. Egemen hayır Egemen, Efe çağırdı seni Egemen. Egemen buraya bak. Efe çağırdı seni, birlikte gezecek misiniz galiba, seni bekliyor. Elif Sinem gelince ben ona kızarım, tamam mı?
Tamam ben gelince dağıtırım o zaman.
Hadi git hazırlan.
Tamam böyle çıkmamış.
Tamam iyi, hadi bakalım. Hadi git Efe'nin yanına git sen hadi. Elif Elif Elif.
Gitti mi?
Gitti Elif gitti. Sen ne yaptın bu kadar kızdırdın?
Gizli oda yapmamız lazım yoksa beni her yerde bulabilir.
Nereden çıktı Elif gizli oda?
Anne yapmamız lazım işte.
Ya Elif gerçekten ya, bir suç işliyorsun sonrasında ceremesini ben çekiyorum ya.
Anne bir gizli oda bulmamız lazım.
Niye kendi odanı kilitle, kendi odanda kal, ne olacak ki sanki?
O abim o sinirle odasına ne yaptığımı bir görsen sen de öyle yapardın abim gibi. Benim o kapımı kırardı o sinirle.
Tamam, nerede bulacağız, ne yapacağız sana gizli odayı, nereye yapacağız?
Anne bilmiyorum ya, düşün.
Kış bahçesi olur mu?
Anne sence kış bahçesi gizli bir yer mi?
Değil. Üç tarafı da camlarla kaplı, işte gizli değil. O zaman kalk halıya, hadi bulalım sana bir gizli oda hadi. Elif anneciğim uf deme, ayrıca bunları odandan niye indirdin? Götür onları da odana.
Ya anne çatı katı mı olsa diyeceğim de çok soğuk olur.
Anneciğim çatı olmaz, çatı olur mu hiç? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vestiyer mi? Tamam tamam, neresi söyle tamam.
Kiler?
Ne?
Evet abim orayı hiç ellemiyor, hiçbir şey yapmıyor. Orası da dolu olduğunu zannediyor. Geçenlerde biz temizlemiştik ya içini.
Tamam o zaman burayı kiler yapalım biz beraber.
Evet.
Bakayım. Wow Elif, yazı tahtalarım var burada, yapabilir misin?
Anne şu Elif Sinem yazısı var ya, onu da asalım mı buraya?
İyi hadi abin gelmeden orayı senin odan yapalım.
Hızlı çıkalım.
Hadi koş koş koş.
Şimdi Elif senin odandan neler getireceğiz? Önce bir yorgan serelim oraya. Yumuşacık yapalım orayı. Sonra senin peluşlarından getirelim. Abin yok değil mi? Gitti kesin.
Gitti gitti.
Tamam hadi yürü bakalım. Şimdi Elif'in odasından neler getirsek acaba?
Anne buralar.
Buranın hali ne Elif? Burayı da mı dağıttın?
<laughs> Bunu götürelim.
Ya of Elif ya. Tamam sen onu bana ver anneciğim.
Oo.
Oh yumuş yumuş. Hadi bak hak etmişsin birazcık ya. Ben abine mi devretsem seni acaba? Şuranın haline bak.
Hayır.
Elif buranın hali ne böyle? Her şeyi dağıtmış.
Antalya'ya gideceğimi.
Çantaların niye ortada, niye dolabında değil?
Antalya'ya gideceğimi.
Oradaki yazı niye söküldü?
<laughs> Buradan
Elif. Tamam ver o peluşu bana ver. Tamam dikkatli bir şekilde ver o peluşu bana. Tavşanı bana ver. Şu yorgan ve yazıyı da sen alabilirsin al. Bak burada da küçük lavaboların olduğu sepet var. Eğer onu da alırsan odanı süsleriz. Dikkat et o kırılır. Dikkat et. Hadi gel bakayım. Işık takacakmış. Şekillerin altında da ışık yok. Aslında çok iyi olur. Hadi gel. Şimdi senin odanı ne yapıyoruz? Kilere taşıyoruz. Gizli odaya kaçış. Hadi bakalım. Elif dikkat et anneciğim.
kilerli oda.
Hadi. Şuna bak kocaman tavşiğin daldı yine. Elif'in odasını taşıyoruz arkadaşlar. Abisinden kaçış. Evet Elif Sinem odasının zeminini oluşturdu. Elif yazı tahtasını çıkarmamıza gerek var mı? Oo, kocaman oda oldu sana bu.
Anne bence yok, çıkaralım.
Yazı tahtası dursun mu? Belki not alırsın. Bence çok güzel oldu. Ben tam oda havası verdim.
Anne
Şimdi Elif Sinem yazısını takalım, orayı bir aydınlatalım.
her şey tamamlandı ama. Yani her şeyi getirdik ama bir şey getiremedik buraya.
Hayır tamam değil. Neymiş o?
Gıpgri, gözleri turuncu biri.
Şu mu acaba?
Evet o tüp tüylü.
Şimdi Elif Sinem ve Bücür gizli odaya birlikte <laughs> kaçış diyecektim, kaçtı gidiyor.
Anne Bücür de, abimin yatağını.
İşedi mi?
Evet ona küstüm.
Bücür! Vallahi kızgınken ben daha çok kızgınım. Hadi gel şu ışığı yerleştirelim.
O yüzden Bücür'e de ihtiyacımız.
Bunu ne yapacağız? Bunu asamayız. Şuraya koyalım.
Hatırlıyor musun anne?
Dur anneciğim bir şey deneyeceğim.
Eskiden.
Şöyle güzel oldu mu?
Hayır anne.
Dur ışığı yakalım. Bence ilk önce aydınlatalım.
Eskiden Bücür'ün odası buraydı.
Evet Bücür. Sen de mi suç işledin Bücür? Fişe takalım mı Elif'ciğim?
Olur.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Bir şey söyle.
Şöyle takalım. Wow! Elif Sinem şahane oldu.
Buraya asalım. Buraya asalım.
Onu oraya yapıştıralım mı anneciğim?
Evet.
Dur dokunma dur. Çok güzel oldu annem. Dur elektrik çarpar. Bence onu önce çıkaralım. Bence arkadaşlar çok güzel oldu.
Gözümü al.
Gözünü mü aldı?
Evet böyle.
Dur bunu halledip gelelim o zaman.
İşte odamın ışığı hazır. Bantla yapıştırdık.
Çok güzel oldu Elif, şahane oldu.
Anne bir tane daha şey var.
Şimdi yastıklarımızı, peluşlarımızı koyalım.
Hayır hayır dur, bir tane daha şeyden var.
Ne varmış Elif Sinem? Ha, lambamız var. Ben şunu yerleştirmek için sabırsızlanıyorum şimdi arkadaşlar. Bunu şu karşı boşluğa koymak istiyorum. Şöyle Elif Sinem'in çok tatlış tavşiği. Ay çok güzel oldu. Diğer yastıklardan da getirelim. Ah böyle fenerler var. Elif bunları şuralara asmamı ister misin?
Çok güzel olur. Arkadaşlar burası evin kileri, gördüğünüz gibi fazla eşyalarımız var.
Anne, unicorn'u yapalım.
Aa, bir ışığımız daha varmış.
Evet işte unicorn.
Koş koş hemen ona pil takmamız lazım.
Ama bir şey var, pil olmadığı için seni seviyorum pilini takacağım.
Tamam olur, bundan çıkaralım ona takalım o zaman.
Şöyle.
Ben bunları yapıştıracağım Elif senin odana.
Tamam.
Hadi bakalım şu fenerlerle de birazcık renk katalım. Pes pembe oldu. Aa, Bücür geldi. Ne oldu Bücür? Sevdin mi? Buraya Bücür de yazdırırım senin için. Dana. Elif Sinem Bücür senin odana geldi.
Dapdana.
Hadi bunları da asalım. Arkadaşlar Elif Sinem'e sürpriz. Babasının bu çiçeğini oraya koyacağım. Renkle çok güzel durur çünkü bu çiçek. Burada geçmiş olsun yazıyor ama o kağıdı çıkartabiliriz.
Ama çalışmıyor.
Aa, eyvah sürpriz gitti. Elif bak ne getirdim senin odana. Bunu da bu köşeye koyalım arkadaşlar şöyle. Elif Sinem'in odası böyle çok güzel oldu. Ay çiçeği bile var. Böyle mavi renkleri de böyle maviyle renk de kattık. Çok güzel oldu.
Bozuk gelmiş, çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Eyvah. Neyse anneciğim.
O zaman seni seviyorum, açalım.
Yenisini alırız. Tamam hadi gel. Şimdi sıra geldi şu yastıklara. Şu yastıkları da alalım. Bunlar da çok tatlış. Bu hediye gelmişti. Bunu da ben almıştım. Elifciğim senin odanı ben güzelleştiriyorum.
Güzelleştireceğim.
Anneciğim dur tamam. Sen güzelleştir. Şu karşıya koy bak, bu karşı taraf boş oldu. Dur yavaş, tahta düşecek üstüne. Nasıl, fenerler güzel olmuş mu?
Evet.
Çiçeğini beğendin mi? O tavşan da arkaya yasla öyle.
Evet. Ama ben bu çiçek çok büyük.
Çok güzel oldu bence.
Anne.
Elifciğim hadi yukarıdan yastık getir.
Dur bekle, şu seni seviyorum da sana.
Telefonun, tabletin, kulaklığın hepsini getirmen lazım.
Yorumuki de açalım, gel.
Bak ya bak arkadaşlar bu lamba çok güzel. Seni seviyorum yazıyor. Aç bakayım Elif Sinemciğim nasıl yanıyormuş görelim. Şimdi bu seni seviyor. Aa bu çok güzel.
Evet ama iyi kaçmamız lazım.
Açtık. Seni seviyorum yazısının V'si düştü.
Dur.
Şuraya seviyorum.
Hangi?
Aa S de düştü. Bunları takmamız gerekiyor hemen.
Hızlıca takayım.
Bunu nereye asacağız peki? Şu merdivenin şurası. Tam şurası güzel olur. Hadi asalım.
Ve I da var.
Hadi hadi hemen yazalım asalım.
I.
Seni seviyorum yazısını da asalım.
Seni. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş?
<laughs> Elif çok tatlı olmuş anneciğim. Şuna bakın arkadaşlar. Sizi seviyorum diye okuyorum ben bunu. Seni seviyorum diye Elif Sinem'in gizli odası müthiş oldu. Çok güzel oldu.
Telefonum.
Evet telefonun, kulaklığın, seni oyalayacak kitabın, ödevlerin, çantan her şeyini alabilirsin. Burası Elif'in gizli odası arkadaşlar. Bence müthiş bir gizli oda oldu.
Şarj aletim nerede?
Anneciğim orada tezgahın üstünde. Arkadaşlar bu odada yastık eksik. Elif Sinem nereye yaslanacak? Hem de şu kabloyu kapatmış oluruz. Şöyle iki tane de yastık koyalım. Oo çok tatlı oldu. Burada bir tane de kapibaramız var. Elif Sinem gelmeden sürprizlerle dolu yapalım burayı. Şöyle kapibaramızı da koyalım. Elif başka ne getirecek odasından bilmiyorum. Sürprizlerle geliyor. Elif hadi gel.
Elif ben bunu unutmuştum. Çok güzel fikir. Ben de yastık koymuştum oraya.
Şuraya koyacağım zaten.
Tam ortaya mı koyacaksın?
Hayır, şuraya taraf.
Tamam, şu kapibarayı çekelim o zaman. İstersen yastıkları çekelim. Dikkatli bir şekilde. Oo, çok güzel oldu. Dur anneciğim halledeyim dur. Evet burası da koltuk yeri oldu.
Koydum.
Çok güzel. Pufunu getirmemişsin.
Onu getirmedim.
Tamam şunu da şöyle ayak ucuna koyalım. Şöyle şık olsun. Elif'in odası nasıl oldu?
Anne ben de çok kötü bir şey oldu. Benim bir aletim yok.
Şarj aletini bulacağız aşkım. Şarjın var mı şu an?
Yok 20. Ay 19.
Arkadaşlar Elif'in odasına bakar mısınız? Bence müthiş oldu. Çok güzel oldu. Elif o ne? Hadi oyun oynayalım mı biraz?
Anne sen şarj aletimi bulur musun?
Bu ne? <laughs> Klozet oyunu değil mi bu? Bulacağım aşkım. Evet şimdi Elif Sinem'in yeni odasında Egemen gelmeden şu klozet oyununu oynayalım. Bunu ne zaman aldık biz? Ne alaka bu Elif? Ah bir şey çıktı. Bu ne?
Kaka.
Ay Elif. Ya bunu ne zaman aldık biz? İğrenç. Bir de ısırıyor. Hadi oyun oynuyoruz. Ne yapıyoruz? Ha buradan zar düşüyordu arkadaşlar. Zarın sayısına göre buraya basıyoruz. Eğer kime geldiğinde oradan fırlarsa o kaybediyordu değil mi?
Ha, yakalarsa hayır, yakalarsa kazanıyor.
Bu da pompası. Ha, Elif Sinem yakaladı. Ay iğrenç bir oyun. Hiç beğenmedim bunu.
Ben yakalıyorum.
Ay bu oyundan vazgeçelim bence biz. Bakın orada Elif Sinem'in saati bile var. Dev saat.
Yakalıyorum.
Evet Elif'ciğim. Allah abin geliyor galiba. Elif motorun sesini duydum. Motorun sesini duydum. Kapatıyorum hemen.
Kapa.
Kapatıyorum hemen kapatıyorum. Hadi kapatalım arkadaşlar bakalım. Elif Sinem gizli odası şöyle uzaktan belli oluyor mu? Burada pembe bir çizgi var Elif. Herhalde fark etmez ya. Fişi çekeyim mi?
Hayır.
Ay çok güzel görünüyor Elif ya. Dur bakayım fişi çekelim arkadaşlar. Fişi çekince karanlıkta mı kalıyorsun?
Bir şey yok. Göremiyorum.
Karanlıkta kaldı. Hemen fişi takalım. Elif Sinem. Anneciğim fişi taktım.
Stanley'mi getir.
Stanley. Elif abin gelmeden çabuk abur cubur al kendine. Yiyecek al anneciğim. Stok yap.
Stanley.
Burası senin sığınağın artık. Ay ne kadar güzel bir sığınak böyle ya. Çabuk geliyor. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Elif anneciğim burada bak abur cuburlar var. Bunlardan da ister misin? Eticin, noodle. Bunun için sıcak su gerekir ama. Neyse çubuğumuz var. Şimdi Elif Sinem idare eder. Hadi bakalım Stanley'ni de al. Abur cuburlarını da al aşkım. Elif'e gizli odasına uğurluyoruz arkadaşlar. Ben alayım gel. Elif'i gizli odasına uğurluyoruz. Abim geliyor çabuk koş koş koş. Geliyor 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 çabuk. Geç geç geç. Elif sakın çıtını çıkarma. Video falan izlersen kulaklığını takıyorsun tamam mı? Al hadi. Hadi hadi. Abin geliyor. Eyvah abin geldi. Kapat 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 kapat. Açıyorum kapıyı. Sakın ses çıkarma. Geldim geldim arkadaşlar. Egemen geldi. Geldim. Gel gel gel.
Geldim ya.
Ne yaptın oğlum?
Tamam gezdik dolaştık biraz.
İyi tamam. Hadi çık odan o zaman.
Ha dur dur Elif vardı dur. Dur bekle.
Elif Sinem gelmedi daha.
Yo ben Elif'in odasına bakacağım dur.
Ya Elif'in odasında bir şey yok, gelsene.
Gir gir. Gir gir.
Ay ışığı fark etmedi arkadaşlar. Bakar mısınız kenarlardan pembe ışıklar çıkıyor ama fark etmedi. Egemen rahat bırak.
Eyvah. Elif.
Fark etti mi?
Yok anneciğim, henüz fark etmedi.
Tamam.
Yukarıda odanı dağıtıyor.
Ne?
Oğlum gelsene. Egemen dağıtma Elif'in odasını. Allah inşallah fark etmez burayı ya.
He?
Dağıttın mı Elif'in odasını? Zaten dağınıktı, ben çıktım, mahvetmiş zaten.
Biraz. Dağınıktı zaten.
Sana sıra gelmedi yani, sana gerek kalmadı.
Bu ışık ne ya?
Ya bir şey yok, bir şey yok. Ne ışığı oğlum, orada pembe bir şeyler var sadece.
Gerizekalı.
Oğlum.
Bu niye yanıyor?
Egemen.
Bu ne? Hani Elif gelmemişti?
<laughs> Ya burası Elif'in yeni odası.
Şş, buraya bak buraya.
Nasıl, güzel mi? Beğendin mi Egemen?
Bücür'e de kız, Bücür de yatağına işedi.
<laughs> Bücür ta köşeye saklandı.
He.
Ta merdivenin altına girdi Bücür.
Burada mı? Burada mı?
Evet, Bücür de oraya saklandı.
Hani la?
Seslen.
Bücür.
Bücür o arkada.
Bücür yok.
Bücür burada yok.
Orada oraya girdi Bücür.
Vallahi.
Elif'in odası nasıl olmuş?
Bücür.
Bulamazsınız Bücür'ü. Bücür saklandı. Elif'in odası nasıl olmuş Egemen?
Çok kötü olmuş.
Şu yazıdan sana da yaptırayım mı Egemen diye?
Yok yok. Kate yazdır Kate.
Şey de yazdır diyor. Bak bak, sana bir mesajı var Elif Sinem'in, biraz yumuşaman için. Yukarıya bak, kafanı kaldır. Ne yazıyor?
Ya bunu kendi yaptı, sen bana yedir. Allah be.
<laughs>
Bücür yok.
Bücür burada değildir.
Bücür demek ki balkona gitti. Bücür ya. Elif, abin mesajını aldı. <laughs> Ya yapma. Hadi çık. Güzel olmuş mu odası?
Çok kötü olmuş.
Çok mu
Ben bir
Pek
kötü olmuş?
Bücür'e
sevmedim.
Aşk olsun Egemen ya.
bakayım. Bücür.
Hadi Bücür'ü bulalım. Kanalımıza
Hayır. Arkadaşlar yeni odamı beğendiyseniz yorumlara yazın ve like atın. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.